Eğitim politikalarının çocuk haklarını esas alan, pedagojiyi esas alan, ülkenin gerçek durumunu göz önünde bulunduran şekilde dizayn edilmesi gerekirken aslında tüm dünyada eğitim politikaları geçmişten bugüne iktidarların kendi siyasal ideolojik hedeflerine uygun olarak dizayn ediliyor. Dolayısıyla bugün dünya ülkeleri açısından baktığımızda ve Türkiye açısından da baktığımızda benzer bir süreci görüyoruz. Son dönem tartışmalarında özellikle müfredat tartışmaları, öğretmen açığı ya da öğretmenlerin haklarına dönük yapılan kanunlara baktığımızda bu daha iyileştirmeye dönük değil, pedagoji esas alan değil, aksine aslında eğitim politikalarındaki geriye gidişi bizlere gösteriyor. Ama olması gerekenin de aslında ne olduğunu hepimizin bildiği bir noktada. Çünkü eğitim bir ülkenin temelini oluşturur ve ülkenin geleceğini inşa eder. Dolayısıyla da biz nasıl bir toplum istiyorsak, aslında eşit, demokratik, özgür bir toplum hedefimiz varsa eğitim sistemini de buna göre inşa etmemiz gerekir. Ancak eğitim politikalarında özellikle Türkiye açısından baktığımızda kız çocuklarının eğitimden daha fazla uzaklaştığını, çocuk işçiliğinin yaygınlaştığını, eğitim hakkının bir biçimiyle artık daha fazla ihlal edildiğini, özellikle göçmen mülteci çocuklar açısından eğitime erişimlerinin zorlaştığı bir sürece tanıklık ediyoruz. Okulların fiziki yapısı açısından yetersizliğini görüyoruz. Daha fazla okul ihtiyacı var, sınıflar çok kalabalık, öğretmen ihtiyacı var. Ancak bunlara dönük bir politikanın yapılmadığını maalesef ki görüyoruz. Aslında çözüm üretmenin kolay olduğu bir alan eğitim alanı. Çünkü eğitim bilimi çok fazla söz üretiyor aslında eğitim nasıl olmalı meselesinden, çocuk gelişiminin esas alınması, çocukların dil gelişimi, kişilik gelişimi, bilişsel gelişimleri, sosyal gelişimleri her birinin esas alınacağı ve buna göre müfredatın, eğitim politikalarının oluşturulduğunda aslında evrensel değerde bir eğitim düzeyine erişebileceğimizi söylüyor. Dolayısıyla eğitim politikalarını oluştururken de biraz bakmamız gereken yerde tam olarak burası ve dolayısıyla bu noktada da eğitim politikalarının bir bütününde bir değişime ihtiyaç olduğunu, bir yardıma ihtiyaç olduğunu gördüğümüz bir süreç yaşıyoruz.